Cardano Türkiye Komünitesi'nin hazırladığı podcast serimizden herkese selam. İnsanlık tarihinin binlerce yıllık geçmişi daima yeni yol arayışlarıyla süslenmiş, bu yeni arayışlar, çözümler, hayal kırıklıkları ve alternatif yöntemlerle dolup taşmış adeta. Tarih boyunca başka bir yol arayışındaki insanlığın ihtiyaçları, merakı ve çabasıyla birleşince yepyeni çözümleri de beraberinde getirmiş. Türkiye, genç nüfusu, potansiyeli ve muhteşem coğrafi konumuyla dünyanın en güzel toprakları arasında olsa da çok uzun yıllardır ehil olmayan yöneticilerin yanlış uygulamaları, politik çatışmalar, sosyal ve ekonomik havuzumuzun her geçen gün biraz daha bozulması nedeniyle çok zor bir dönemden geçiyor. Hoş, sadece bu dönemde değil, Cumhuriyet tarihinden bu yana her dönem benzeri zorluklarla hepimiz hep mücadele etmek zorunda kaldık. Biraz daha geçmişe gidersek, bugün dünyanın diğer ülkeleriyle olan yarışımızda ülkemizin sıralamalarda epey gerilerde olmasının önceki tarihlerde yaşanan gelişmeleri kaçırmasıyla doğrudan alakası var. Matbaanın birçok ülkeden sonra gelmesinin sosyoekonomik kayıpları hakkında nelere mal olduğu konusunda hepimizin en az birkaç tespiti vardır mutlaka. Son birkaç yıldır sağda solda duyduğumuz, çok az olsa da bazılarımızın faydalandığı yepyeni bir döneme girmiş durumdayız. Blok zinciri, kripto paralar, tokenlar, kaldıraçlar, direnç ve destek noktaları ve daha bir dolu tabir. Birçoğunu ya ilk defa duyduk ya da duyduk ama ne olduğuna dair çok fazla fikrimiz yok. Bazılarımız çoktan ne olduğunun farkına vardı. Farkına varmakla da kalmadı, bu yeni dünyada zaman kaybetmeden yerini alarak nimetlerinden de faydalanmaya başladı. Birçoğumuzsa bu işin matematiğini, yöntemlerini, nasıl kazançlı çıkılacağını, hem yaşamımızı hem alışkanlıklarımızı nasıl değiştireceğini merak ettik ama bunu bize doğru düzgün anlatacak, öğretecek, faydalandıracak ve bütün bunların akabinde kendimizi test edebileceğimiz bir pozisyona sahip olamadık. Türkçe kaynaklar araştırdık, karşımıza neredeyse koca bir boşluk çıktı. İnternetten araştırmalar yaptık. Karmaşık algoritmalar, yüzlerce yabancı terim, temeli olmayan binlerce yatırım tavsiyesi dışında neredeyse hiçbir kaynak bulamadık. Saydığımız bu olumsuzluklar Cardano Türkiye komünitesinin doğumuna vesile oldu. Blockchain dünyasına dair her şeyi sıfırdan başlayarak birlikte öğreneceğimiz 40 bölümden oluşan bir podcast serisi hazırlamaya karar verdik.
Türkiye'nin potansiyeli, kaynakları, yatırımları günden güne eriyen Türkiye toplumunun çaresiz olmadığını, bildiğimiz sistemlerin dışında yepyeni ve avantajlarla dolu, hepsinden önemlisi varlıklarımızın hayatımız boyunca güvenmediğimiz ve muhtemelen birçoğumuzun oy bile vermediği vasıfsız insanların dudaklarının arasında olmadığı bir dünyanın kapılarını aralamaya başlayacağız. Bu yolculukta bu gizemli dünyanın ayrıcalıklarını, bize katacağı artı değerleri paylaşacak, bizimle aynı his ve sorunlara sahip herkesi Cardano Türkiye Komünitesi çatısı altında toplanmalarına yardımcı olarak hem geleceğimize hem de bireysel ekonomimizin geleceğine kendimiz karar vereceğiz. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. İçinde hikayeleri olan yepyeni ufuklar, insanlar, dünyalarla tanışacağımız hem gizemli hem keyifli bir yol. Hazırsanız Cardano'nun Gizemli Dünyası Adanın Peşinde serimizin keyifli yolculuğu başlıyor. Önümüzdeki 40 bölüm boyunca sizlerle temel kavramlar ve kripto nedir sorusunun yanıtlarını, Cardano'nun temel özellikleri, misyonu ve vizyonunu, Cardano ekosisteminin ne olduğunu ve ne işe yaradığını, dağıtılmış uygulamaları, NFT'leri, Cardano cüzdanlarını, delegasyon havuzlarını, güvenlik ve sürdürülebilirlik örneklerini, güvenlik protokollerini, akıllı kontratları, kripto para ticareti ve yatırım stratejilerini, Cardano'nun akıllı kontrat geliştirme yöntemlerini, yatırım yaparken temelde dikkat edilmesi gerekenleri, kripto borsa ve sosyal etkileşimleri sizlerle birlikte temelden öğrendikten sonra ileri seviye konuları işleyecek, serimizin sonunda da geniş katılımlı bir soru cevap oturumu gerçekleştireceğiz. Ben anlatıcınız Alper Baran ESİN. 25 yıllık gazeteci, haber spikeri, seslendirme ve dublaj sanatçısıyım. Bu yolculuğa genç ve heyecanlı bir yazılımcı olan Kaya Acarbay'la çıktık. Bilgilerimizi, deneyimlerimizi birleştirip sizlerle paylaşarak kocaman bir topluluk olma hayalini kuruyoruz. Ve bu yolculuğun sonunda hem kendimizi hem de sizleri değişmekten başka çaresi kalmayan mevcut finans sisteminden her gün muhteşem bir hızla büyüyen milyarlarca dolarlık işlem hacmiyle Cardano ekosisteminin bir parçası yapma hedefindeyiz. İlk bölümümüzde kim olduğumuzu, yolculukta birlikte neler paylaşacağımızı anlatarak başlamak istedik. Önümüzdeki bölüm itibariyle en anlaşılır hali ve tamamı Türkçe içeriklerle derslerimize start vereceğiz. Geç kalmadan bu yolculuktaki yerinizi almayı ve hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.